Merhaba sevgili takipçilerimiz. Yeni yıla girmemize iki gün kaldı. Irmak'la beraber yeni yılınızı şimdiden kutluyoruz. Hepinize sağlıklı bir yıl diliyoruz. Önce sağlık, sonra gerisi olup gidiyor. Evet, biliyorsunuz malumunuz Marmaris'te bir Kızılbük projesi yapılıyor ve bunlarla ilgili de sürekli haberler yapıyoruz. Ee, birkaç çevreci devamlı eylem yapıyor. Geçtiğimiz günlerde de Marmaris'te bir imza kampanyası başlattılar ama maalesef Marmaris'te yaşayanlar değil, Marmaris'e dışarıdan tatile gelen imza atmış, bana fotoğraf gönderiyorlar. Ve bu videoyu çekmemin sebebi de bu fotoğraf. Fotoğrafı da koyuyorum oraya, bakın. Mehmet Maçoğlu'na soruyorum. Sen Marmaris'te esnaf mısın? Marmaris'te kiracı mısın? Marmaris'te kışın dükkanını kapatıyor musun? Sadece Marmaris'te üç ay mı turizm yapıyorsun? Gelip oraya ne hakla Marmaris'te yaşamadığın halde Marmaris'te yaşayanların hakkını gasp ediyorsun. Şimdi sevgili dostlar, tamam bir eylem yapıyorsunuz. Orada ben de geldim, çok haber yaptım. Bir gün orada eyleminize dedim ki bir vatandaşa, sen dedim kaç yıldır Marmaris'te yaşıyorsun? Ben bir yıl oldu dedi geleli. Ankara'dan emekli olmuş, Marmaris'e gelmiş. E dedim ben kırk yıldır Marmaris'te yaşıyorum. Daha Marmaris'te olamadım. Eğer Marmaris'te bir sorun varsa, Marmaris'e zarar verecek bir sorun varsa zaten bizler Marmarisliler hep beraber o sorunu çözeriz. Şimdi Marmaris'e aman tesis yapılmasın. Aman Marmaris'e büyük otel yapılmasın. Aman Marmaris'in köyleri imara açılmasın. Kaçak yapılaşma devam etsin. Aman Marmaris güzelleşmesin. Orada otuz yıldır duruyordu bir otel inşaatı, biliyorsunuz hepiniz. Sinpaş orayı aldı. Oteli de güzel bir Avrupa standartlarında bir otel olarak açacak ve devre mülk yapıyorlar. Marmaris'te yaşamayanlar, Marmaris'te olmayanlar ma- ma- maalesef imza kampanyasına imza atıyorlar. Yani benim hakkıma, benim hakkımı kullanıyorsun, elimden çalıyorsun. Marmaris'te yaşamıyorsun, gelip imza atıyorsun. Sayın Başkan, onun gibileri bir sürü var. Buradan Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na sesleniyorum. Muğla Valiliğine sesleniyorum. Marmaris Kaymakamlığı'na sesleniyorum. Marmaris'in köylerinde bir sürü kaçak yapılar var. Marmaris'in köylerinin imar sorunu çözülmedi.
Bunların bir an önce çözülmesi lazım. Sinpaş'la ilgili bu insanların çıkardığı yargaraya aldırış edilmemeli. Ve net söylüyorum. Marmaris'in esnaflarını dolaşıyoruz, geziyoruz. Herkes memnun. Bir an önce Sinpaş'ın Kızılbük tesislerinin açılmasından yanalar. İnsanlar kışın dükkanlarını açıp iş yapmak istiyor. Hani diyoruz ya Marmaris turizm şehri. Marmaris emekli şehri olmuş. Emekli. Marmaris kapalı huzur evi haline dönmüş. Beyler, Marmaris'in kimliğini oluşturalım. Buradan Ticaret Odası Başkanı'na sesleniyorum. Esnaf Odası Başkanı'na sesleniyorum. Belediye Başkanı'na sesleniyorum. GETOP Başkanı'na sesleniyorum. Diğer turizm dallarındaki temsilcilere sesleniyorum. Marmaris emekli şehri mi? Marmaris turizm şehri mi? Adını koyun. Yoksa Marmaris'e sonradan gelmiş, yerleşmiş, tamam, saygımız var. Efendim neymiş, Marmaris'te trafik olmayacakmış. Marmaris'te yapılaşma, büyük tesisler olmayacak. Efendim gelecek Ankara'dan, İstanbul'dan, İzmir'den emekli olacak, gelecek, yerleşecek Marmaris'e. Evinde yatacak, yatacak, aşağı inip büyük marketlerden alışveriş edecek. Marmaris'in restorantına gitmeyecek. Marmaris'in kafesine oturup bir kahve içmeyecek. Ondan sonra da kalkacak. Efendim Marmaris'e büyük tesis yapılmasın. Olur efendim. Başka isteğiniz? Marmaris huzur evine mi çevirdiniz? Açık huzur evine mi çevirdiniz? Tamam, herkese saygımız var. Ama Marmaris'in de turizm kenti olduğunu, Marmaris'te on binden fazla esnaf var. Her yer kapalı. Çarşı, kapalı çarşı, korku filmi çekersin içeride. O yüzden diyorum ki Marmaris'in gelişmesine ve büyük tesisler yapılmasına sahip çıkalım, destek verelim. Bu Sinpaş olur, Ahmet olur, Mehmet'in iş yeri olur. Hiç önemli değil. Ya da Marmaris emekli kentidir diyelim, ilan edelim. Herkes işine gücüne öyle baksın. Efendim iyi yıllar.